Herkese merhabalar sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir Yalı Çapkını dizisi videosuyla muhteşem set paylaşımlarıyla karşınızdayız. Ee, yeni görüntülerimizi sizler için sunuyoruz. Ekipten gelen eğlenceli set paylaşımlarını sizler için yepyeni bir video haline getirdik. Ee, Mert Ramazan Demir ve Afra Saraçoğlu'nun başrollerini paylaştığı Yalı Çapkını setinden en güzel karelerimizi umarım beğenirsiniz. İyi seyirler arkadaşlar. Bizden bu kadar. Hoşça kalın.